Buyurun. Buyurun. İyi, İyi günler.
Buyurun, ne arzu edersiniz?
Merhaba.
Aa, hoş geldin Yasemin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Necdet yok mu? Pastaneye uğramamı istedi de.
Burada tabii, dur hemen sesleneyim.
Ne haber Yasemin?
İyi, fena değil. Sen nasılsın?
İyiyim, koşturup duruyoruz işte. <laughs> Bebek nasıl?
İyi.
Erken gelmişsin.
<laughs> Evet, biraz erken çıktım. Sen neden uğramamı istedin?
Ha yok, bir şey yok. Benim dışarıda bir işim vardı da giderken seni de bırakayım dedim. Boşuna koşturup yorulma şimdi.
Aa, tamam, sevinirim. Bugün canım hiç yürümek istemiyor.
Tamam, hemen çıkalım mı?
Tamam, hadi o zaman.
Tamam. Teo, biz çıkıyoruz.
Tamam.
Lale. Ha, biz çıkıyoruz.
Efendim? Tamam, hadi görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.
Güle güle.
Görüşürüz.
Ne oluyor?
Abimin Yasemin'e bir sürprizi vardı.
Ha.
O yüzden.
Şimdi anladım. Ben de sabahtan beri Necdet'in telaşı ne diye düşünüyordum ha. Vay vay. Sürpriz ne?
Efendim buyursunlar. Hoş geldiniz.
Neyin var senin bugün? Bir tuhafsın.
Sabırlı ol. Az sonra öğreneceksin.
Peki.
Tamam. Tamam, dur burada şimdi. Şimdi gözlerini kapat. Gözlerini kapatsana Yasemin, sana bir sürprizim var.
Sahi mi?
Evet.
Madem öyle kapattım. Böyle duracak mıyız?
Ha yok. Yok tamam. Gözlerini açma.
Hı hı.
Sakın açma. Açma. Dikkat et, açma. Tamam mı?
Tamam.
Dur şöyle. Tamam, burada dur. Şimdi açabilirsin.
<laughs> Nereden çıktı bunlar? Ne zaman yaptın bunu? Bu boyaları nereden buldun? <laughs> Hepsi çok özel. Hassas insanlar için zararsız.
Bebek bekleyenler için. Almanya'dan getirttim. Zaten bunları beklediğim için bu kadar gecikti ya. Yoksa her şey hazırdı. Hani bir zaman sonra okula gitmen zorlaşacak ya. Bebek doğunca demek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. O zaman otur bakalım karşıma.
Ne? Modellik mi edeceğim?
Evet. Aklına gelmemişti değil mi?
Hayır, gerçekten mi?
Hı hı. Dik otur.
Çok orantılı bir yüzün var biliyor musun?
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.